Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar. Bugün ofisimizde bir misafirimiz var. Konya Beyşehir'den 5. sınıf öğrencimiz Kerem aramızda. Kerem hoş geldin. Nasılsın? Ofisimizi nasıl buldun?
İyiyim hocam. Ofisinizi çok beğendim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Kerem geldiğin için. Şimdi sana bazı sorularım olacak. Öncelikle Hocam Anlatır'la ilgili sevdiğin 3 şeyi bizimle paylaşır mısın?
Birincisi evden derse girmeyi çok seviyorum. İkincisi istediğim zaman hocalarımdan özel ders alabiliyorum. En sonunda da gönderdiğiniz kitapları çok bayılarak çözüyorum.
Çok teşekkür ederiz Kerem. Peki şimdi sana başka bir sorum daha var. Hocam Anlatır'la ilgili sevmediğin 3 şeyi bizimle paylaşır mısın?
Eğitim koçumuz biraz fazla ödev veriyor. Onları yetiştirmekte zorlanıyorum. İkinci olarak daha fazla canlı ders olmasını istiyorum.
Peki son olarak eklemek istediğin bir şey var mı Kerem?
Buradan bütün hocalarıma selamlar söylüyorum. Onları çok seviyorum.
Çok teşekkür ederiz Kerem. Eminim onlar da seni çok seviyorlardır. Seni aramızda gördüğümüz için çok mutluyuz. Hadi gel o zaman kameraya el sallayıp bir veda yapalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.